Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı'nın dün yaptığı açıklamada, İçişleri Bakanlığı'nın En İyi Narkotik Polisi Anne Projesi ni hatırlatmasının yanı sıra, uyuşturucu ile mücadelede gecesini gündüzüne katan güvenlik birimlerine moral destek vardı. on dokuz Şubat'ta bu köşede tuzaklara düşmeden önce başlıklı yazımda, uyuşturucu ile mücadelede sadece güvenlik birimlerine değil, anne ve babalara da büyük görevler düştüğünü yazmıştım. Çocuklarını ve kimlerle arkadaşlık yaptıklarını takibe almaları gerektiğini belirtmiştim. Vali Doçent Doktor Dağlı, En İyi Narkotik Polisi Anne Projesi kapsamında, iki bin yirmi yılından itibaren beş yüz kırk üç etkinlikte sekiz bin iki yüz elli bir annenin eğitildiğini hatırlattığı açıklamasında, önemli bir detay vardı. Projede, uyuşturucu kullanımı, bağımlılığı, aile içi iletişim, çocuk, ergen iletişimi, bağımlılık sorununda çözüm yolları ve önerileri gibi konularda anne ve anne adayları bilinçlendiriliyordu. Hiç unutmam. Yıllar öncesinde de buna benzer bir çalışma yapılmıştı. Annenin biri, çocuğunun uyuşturucu kullandığını belirterek, o eğitime gelen polislerden yardım istemişti. O anne önce korkmuştu. Ya çocuğum tutuklanırsa diye. Narkotik polisleri, psikolog desteğiyle o çocuğun bu beladan kurtulmasını sağlamıştı. Kimseler duymadı ve evladını kurtaran annenin, polislere ettiği duayı unutmam. Bu olayı hatırlatmamın nedeni de güvenlik birimlerinin söz konusu çocuklara yasalar çerçevesinde gerekeni yaptığını belirtmek içindi. Anne babaların çekineceği ya da korkacağı güvenlik güçleri değil, çocuklarını tuzağa düşürüp hayatlarını karartanlardır. Bu sorumluluk içindeki davranış, başka gençlerin de tuzağa düşmelerini büyük ölçüde önleyecektir. Vali Doçent Doktor Dağlı'nın sürekli olarak topyekün mücadele ifadesi de işte bu yüzdendir. Aslında bu duyarlılık, geleceğimizin teminatı, gençleri korumakla birlikte ülkenin geleceğini de kurtarmaktır. Bu mücadele bir anlamda milli bir davadır. Yani herkese görev düşmektedir.